Evet arkadaşlar merhabalar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Ee, dünya işleri diyelim. Vakit olmadı yaptıklarımı e, çekmek. Ee, bugün tekrar başlıyorum. Ee, bu akşam e, yemek olarak, yani yemek de demeyelim, küçük aparatif oldu benim için. Ee, içli köfte yapıyorum. Ben şöyle e, şeyimi aldım tavama, yağımı, iki tane soğan yemeklik olarak doğradım. Ardından e, soğanlarım pembeleşince kıymalarımı attım. Kıymalarımı biraz e, kavuracağım. Ardından baharatlarımı atacağım. Evet, daha sonra e, tuzunu attım. İki buçuk çay kaşığı. E, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber. E, ben ekstradan e,